Selam hepinize. Geldik artık o tohumu topraktan çıkardık, gövde haline dönüşmeye başladı. Bedeninin önünde ve arkasında. Bu gövde ne kadar güçlüyse sen bu hayat yürüyüşünde o kadar güçlüsün demektir. Evet, üçüncü çakra solar plexus, yani güneş ağı. Rengi gördüğün gibi sarı. Sarının coşkusu ve sarının iyileştirici, dönüştürücü ve denge frekansından yararlanıyoruz bugün. Solar plexus, göbeğin dört parmak üstü, göbek deliğinin dört parmak üstü, midenin hizası, kaburgalarının hemen altı gibi düşün burayı. Çok basit. İçim şişti ya da karnımın içinde kelebekler uçuşuyor dediğin yerdir aslında burası. Peki sorusu geliyor. Sen bu güneşin önüne bulutu mu koyacaksın? Güneşi gölgelendirecek misin? Yoksa bırak açılsın, coşsun, ışık saçsın. Hem kendini beslesin hem her şeyi beslesin mi diyeceksin. Burada ego, nefis ve dünyevi olan her şey. İlerlemek istemek, yapmak istemek, kendini bulmak. Buranın bir sorusu daha var biliyor musun? Kimim ben? Bu soruyu kendine tekrarlamaya başladığında kimlik kavramı arayışı değil aslında. Yürüyüşte, bu dünya yürüyüşünde gerçekten, hakikaten ne yapmak istiyorsun? Altında yatan soru budur aslında. Kimim ben derken egosal bir kimlikten bahsetmiyoruz. Enerjisel bir kimlikten, varlıksal bir kimlikten bahsediyoruz. Burada getirdiğim, atandan aktarılan şeyler sana kimlik kavramında kargaşaya düşmene neden olabilir. Çünkü kopyaladıklarımız da var ya, etrafımızdan alıp getirdiklerimiz. Şu olmalısın, bu olmalısın. O öyleydi, bu böyleydi, sen de bu olmalısın. E ama altta, geride, daha derinde diyorsun ki ya hayır, ben öyle olmak istemiyorum. O, o ben değilim. Ben bu olmak istiyorum diyorsun. Tüm kavramların oluşturduğu yer burasıdır. Yukarıya seni daha güçlü yapacak alanlara da buradan yürüyeceksin. Burada ne kadar güçlüsün? Gövde burada kendini ne kadar güçlü hissediyor. Bellediğin, öğrendiğin her şey burada değişip dönüşmeye başlar.
Sindirim solar plexus ağının etrafında hareket eder. Mide, karaciğer, safra kesesi, pankreas, dalak, ince bağırsak ve kalın bağırsak tüm titreşimini solar plexus üzerinden alır. Burada değiştirip dönüştürdüğün bütün duygu ve düşünce seni evrensel alanlara doğru yükseltir. Yükseldikçe evrensel sistemden bilgi alışverişin başlar. Burada daha güçlü, daha iradeli bir kimlik oluşmaya devam eder. Burada dönüştürdüğün her duygu yukarıda seni kimlik arayışından çıkartıp bütün evrenle bir olma yolculuğuna başlatır. Güneş ve ışıkla, sevgi ve şifa ile kal.